Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yağız'ın kanalının girişini ben yaptım. <laughs> Arkadaşlar bugün toplantımız var kanalın. Yağız. Bir saniye şöyle hemen bir göstereyim. Kim? Ay düşüyordum. Rüzgar gözüküyor musun? Gözüküyor.
Merhaba.
Melis ve ben varım.
Kalksana şuradan.
Şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, Yağız da gözüküyor.
Ya
Yağız kanalın sahibi olarak önce Yağız konuşma yapacaksan yap.
Müziğin sesini kıs.
Müzik sesini biraz daha kısayım.
Benim konuşma yapmamı sen yap.
Arkadaşlar şu an konumuz 150 abone olmak. Ve 150 abone olmamıza da az kaldı.
Ya Rüzgar yok
Bakalım kaç abonemiz kalmış. Hemen bakıyorum.
Tam 17 abonemiz var.
Büyük bir ihtimalle 17 abonemiz var. Şimdi Allah'ım yarabbim. Tamam. 135 aboneyiz arkadaşlar şu anda.
Bir saniye ben de yakından.
Şöyle.
Gözüküyor mu bilmiyoruz.
135 aboneyiz. Siz de abone olun kanala. Şu anda 150 abone olmamız lazım ve tamı tamına 15 abone kaldı. Ve biz bunu yapmamız sizin elinizde arkadaşlar. Bence başarabiliriz diyorum.
Bence de. Ama bir hafta olur bence.
Bence de.
Bir hafta falan arkadaşlar olursak bizi çok mutlu edersiniz. Başka diyebileceğim bir şey yok.
150 abone olmamız için bize destek verin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
İnşallah 150 abone oluruz.
Arkadaşlar en son bir ay önce falan arkadaşlar 100 abone olduk. Şimdi 150 abone oluruz inşallah.
Evet.
Bunun devamı 200-300.
Sonra 1000.
İnşallah arkadaşlar şarkımızdaki gibi olur. 2 gün sonra bir bakmışız 200 aboneyiz.
Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar diye başlar bu işler. Olduk 100 kişilik bir aile.
Bir aile.
100 kişilik bir aile.
100 kişilik bir aile.
Abla açsana.
Şu anda 135 kişilik bir aileyiz.
Yine boş boş yapmıyor.
Evet, kanalımızın konusu 150 kişilik bir aile olmak.
Sen şey yap o zaman, herkesle ilgili konuşma yap videolarda nasıl diye.
Ya şimdi Rüzgar'dan mı başlayayım, kimden başlayayım?
Videolardan başla işte.
Tamam. Rüzgar kendi kanalına boş boş videolar çekiyor. Yok yazdı beklemiyormuş, yok oymuş, yok buymuş. Daha güzel, daha içerikleri, daha iyi bir video çekebilirsin Rüzgar diye düşünüyorum.
Ben yağ da çekerim hep.
Başka ve sürekli ismini değiştiriyorsun kanalın.
Kanalın ismi saçma şu an bence.
Bence de.
İstediğini yaparım.
Rüzgar Berat olsa bence daha güzel olurdum.
Mesela Rüzgar Berat Bulut olur.
Bir yaparım istersen.
Yap.
Yap bence.
Tamam.
Sonra yaparsın.
Ama o kanal gitti.
Yo.
Şu anda kanalın adını koy.
Şu an koyması gerek yok.
İleride.
Şimdi Melis ile ilgili diyeyim.
Ondan önce Rüzgar bir aydır video çekmiyor neredeyse.
Evet.
Kanalı
Bir ay önce göndermiş bu videoyu.
benim en fazla çekmediğim de bu 2-3 gün önce oldu. Bir hafta çekmemiştim. Ondan da içerik bulamamıştım. Biraz dinleneyim dedim. Uzaktan eğitim olduğu için.
Arkadaşlar çünkü o sırada okula birazcık adapte olmamız lazımdı. O yüzden arkadaşlar ben bile yani Yağız'ın normalde biz sürekli video fikri bulurduk ama biz şu anda bir iki haftadır Yağız'la konuşmuyoruz. Çünkü ödevlerimiz var. Sürekli canlı derslere giriyoruz bu yüzden.
Bir ay 2 ay olmuştur.
Ama Yağız'la şu anda bir program yapalım diye düşünüyorum. Ve bunda da videolarımızı bulalım. Ya sen 5'te uygun olur musun? Saat 5. Senin derslerin kaçtı ki?
Benim mola bak.
Belli bir saat var mı?
Molam var. Bir saatlik. O bir saatlikte bir video çekebiliriz.
Tamam.
Saat
Sen şunu yapsana Allah seversen.
Kaçta ama mola?
mola kaçta bitti? 8.30'da başlıyor. 9, 9.30.
Benim bir de dersim bitiyor.
Benim 9, benim 3'te bitiyor. 9.30'dan 11'e kadar boşum.
Benim de o sırada dersim var.
Şeyde boşum. 11.30, 12, 12'den 1.50'ye kadar boşum.
Şifreye gir, şifreye gir.
Ben seni 1.50'de falan 1'de ararım ben seni. Benim 1'de dersim bitiyor.
Bir 50 dakikamız kalır ama.
Ne?
50 dakikam kalır.
Ama
Arkadaşlar bundan sonra videomuz 2 facecam'de gelebilir.
evet.
60 saniyeden kısa olması lazım ama 60 saniyede bir bitir videoyu.
Dur bir dakika.
Bunu mu?
Bu değil. <laughs>
Hı. Dur Yağız'ın kanalında.
Neyse. Yağız ne?
Hatta bir deneme videosu gelebilir arkadaşlar.
Ya.
YouTube'dan mı?
Evet arkadaşlar birazdan belki Brawl Stars'ta deneme yaparız.
Ya çıkmıyor, çıkmıyor. Ya çıkmıyor.
Bilmiyorum.
Evet.
No.
Melis hakkında düşüncelerim.
Arkadaşlar şu anda Yağız'a şey söyleyeceğim. Yağız bak bir tane boş bir video göndereyim ve altına arkadaşlar istediği videoları yorum olarak yazsınlar. Biz de onlar için o videoları çekelim.
Ben bir sürü video buluyorum.
Mesela Melis Hanım.
Ha. Melis videoları güzel çekiyor. Özellikle bitirişi çok güzel.
Evet. Ama Melis'le Rüzgar'ın video çekmemi istememeyi var.
Ve Rüzgar videolarda bazen mızıkçılık yapıyor.
Video çekmeyi sevmiyorlar.
Bazen arkadaşlar sürekli demiyorum.
Ve inat biraz. <laughs>
Biraz ya bayağı inatlar.
İnat olan sizsiniz.
Rüzgar kanala bir aydır neden video gelmiyor?
Evet, bunun açıklamasını bekliyor arkadaşlar.
Kanal bulamıyorum. Ay <laughs> kanal diyorum ya. Video bulamıyorum. Bir de yarın video çekmek çok güzel. O yüzden çekmiyorum.
Brawl Stars çekebilirsin.
Günlük vlog çek.
Aa, ben bir kere çekmiştim.
Arkadaşlarına dışarı çıkıp oyun videosu, saklambaç videosu çekebilirsin.
Yani. Kim oynayacaksa.
Melis hakkında ne düşünüyorsun?
Biz hakkında düşüncelerim bu kadardı.
Ben
Şimdi Yağız'a geçelim. Yağız videolara emek veriyor. Zaten tüm YouTuber'lar veriyor ama bazıları vermiyor.
mesela Rüzgar direkt videoyu çekiyor gönderiyor.
Mesela.
Ben montajını falan yapıyorum.
Bakayım.
Hele arkadaşlar son bir yıl içinde biz Yağız'la bir sürü video sürekli, hatta bir ara biz Yağız'la her günde 2 tane video atıyorduk.
Evet. O zaman canlı dersler yok.
Yaz.
Genellikle videoları arkadaşlar biz hafta sonu atacağız. Hafta içi en fazla bir video gelebilir çünkü canlı dersler falan var.
Ya arkadaşlar zaten tüm YouTuber'lar günde bir gün video, haftada bir gün video atıyor. Biz
Biz 3-4 video atmaya çalışacağız, 2-3 tane.
arkadaşlar haftada 2 gün video atarız büyük bir ihtimalle.
Mesela Yelda ile buluştuk bugün saat
Pazartesi, cuma gibi.
cumartesi buluştuk. Bugün günlerden pazar. Pazar değil mi?
Bakalım bugün günler ne?
Pazar.
Doğru.
Yarın canlı ders var ya.
Benim de.
Sabah 8.30'dan 1'e kadar ders mi olur ya?
Benim 3'e kadar saat 8.30'da.
Ama senin bir saat aram var. Benim hiç aram yok.
Benimki 6 saat.
12'8 bazen. Mesela bugün buluştuk pazar günü boş olduğumuz için 3 tane video çektik.
Benim 4 tane.
Bu üçüncüsü. Buluştuğumuz zaman çok video çekmeyi.
Bir tane daha video gelebilir.
Yanlış hece seçersen ölürsün gelecek.
Çeken çalışacak.
Tek renk challenge gelecek. Bir tane daha video çekmeyi düşünüyoruz bundan sonra 4 tane. Sonra artık çeker miyiz çekmez miyiz bilmiyorum. Bir de buluştuğumuz zaman bu elimizden gelen bu.
Belki akşam video çekebiliriz.
Evet. Allah bize destek verin, emek veriyoruz o kadar.
Ya arkadaşlar tabii herkes emek veriyor diyebilirsin ama arkadaşlar gerçekten siz sorun, hiçbir YouTuber hiçbir şekilde her gün video atmıyor. Hiçbir şekilde.
Biz canlı dersler olmasa her gün atarız. Hatta bundan canlı ders başlamadan önce biz her gün 2 video atıyorduk. Bir sabah öğlen 12'de, bir de gece 12'de.
Bana söyler misiniz günde kim iki tane video atıyor?
İngilizce kanal var, o atıyor. Onun da canlı dersleri falan yok tabi. Büyük o. Bizim canlı ders olmasa her gün bir video veya 2 video atarız.
Çocuklardan. Hı.
Yelda ile zaten canlı ders olmasa her gün konuşuyorduk.
Evet, Tuna abim de geldi. Hoş geldin.
Rüzgar seni çağırıyor.
Kim?
Bilmiyorum.
Bizim arkadaş mı?
Kim?
Ah şuradaki var ya bizim. Bizim Azra o. Cücük. Cücük. Geliyorum cücük.
Sen çıkacaksın dışarı.
10 dakikalık video oldu. Ben 10 dakikalık video oldu, bence artık kapatalım.
Belki çıkarım.
Tamam ben kapatmıyorum.
Cücük geliyorum cücük.
Hayır.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bence kanal sahibi olarak Yağız kanalımı kapatsın.
Melis kapatsın. Melis çok iyi kapatıyor.
Ben mi kapatayım? Peki.
Arkadaşlar artık daha sık video gelebilir.
Bir dakika. Bir dakika.
Arkadaşlar belki dışarı...
Arkadaşlar aşağıdan kanala abone olmayı,
Rüzgar hepimiz gideriz.
Bekle, sus sus.
bildirimleri açmanızı seviniriz.
Başlat.
Like atmayı unutmayın. Bay bay.
Rüzgar hepimiz gidelim.
Başla başla yap.
Tamam.
Gider.
Olmadı bu. Rüzgar git.
Arkadaşlar aşağıdan kanala abone olmayı, bildirimleri açmanızı seviniriz.
Kırdım.
Like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.